Saflarımızı tanzim edelim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfir ve hidayeti üzerinize olsun inşallah. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilen farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâuk ibaresiyle birlikte, ikinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifelerini, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus olan dua. Buyurun hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Yüce Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve cenaze namazımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetine ve merhametine tevdi edeceğimiz merhum Tevfik Soygenç beyefendi büyüğümüze Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Dünyadayken çekmiş olduğu maddi, manevi sıkıntılarını, hastalıklarını, günahlarına kefaret eylesin. Yüce Rabbim bizlere de ölüm gerçeğinden hakiki manada ders çıkarabilmeyi, ibret alabilmeyi ve Yüce Rabbimizin rızasını kazanacak salih ameller işleyebilmeyi bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Üzkuru mevtâkum bil hayr." Ölülerinizi hayır ile yad ediniz buyurmaktadır. Sizler merhum beyefendiyi yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak kendisinin Allah'a, Resulullah'a iman etmiş iyi bir insan, iyi bir Müslüman, iyi bir komşu olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, ahirete irtihal olan özellikle kul haklarınızı helal ediniz.
Lütfen helal ediniz. Allah rızası için helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadeti ve helalliği kabul eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâffe ehli iman, ehli İslam ervahı için, cümle ölmüşlerimizin ruhu için ve bilhassa huzuru devletlerinde bulunduğumuz Sultan Fatih Hazretlerinin ruhu için, merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Yüce Rabbim kabul eylesin. Cenazemiz Sakız Ağacı Şehitliği Aile Kabristanlığı'na defnolunacaktır.